Business Channel ekranlarından herkese merhabalar. Sevgili seyirciler, Dünya İş kanalında bugünkü konuğumuz Samsun'da İDEHA Enerji'nin sahibi sevgili İLKNUR YILMAZ konuğum. İlknur Hanım'ın ofisindeyiz. Çok güzel bir beyin ofisi diyebilirim. İlknur Hanım merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Güzel bir enerji getirdiniz.
Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel mekanınız.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. İlknur Hanım, kısaca sizi tanıyalım mı?
Tabii ki. Ben Samsun Tekkeköy ilçesi doğumluyum. Elektrik yüksek mühendisiyim. Ve 26 yıldır enerji sektörünün içerisindeyim. Bunun evet, 6 yılı sanayi özel firma, 20 yılı elektrik dağıtım, bölgemizin elektrik dağıtım şirketi olan Yeşilırmak EDAŞ'ta.
Oldukça uzun zaman olmuş ama.
20 yıllık özel ve kamu döneminde bir çalışma sürecim oldu. Bu şirketlerde özellikle elektrik dağıtımında ki bugün bütün kullanıcıların aslında çok direkt ilgilendiği bir konu. Çeşitli kademelerden başlayarak müşteriler baş mühendisliği, büyük tüketimli müşterilerin ölçü devreleri kontrolü, teknolojik sistemlerle yönetimi elektrik dağıtımının ve bununla birlikte özellikle özelleştirmeden sonra bölge yatırım planlama koordinatörü olarak görev yaptım. Enerji yatırımlarının, elektrik dağıtım yatırımlarımızın bütçe, planlama ve teknik fizibiliteleri ve bunların hayata geçirilmesi görevini yürüttüm.
Müthiş.
Ve
Enerji konusunda sanıyorum İDH'ya gelene kadar sahada A'dan Z'ye geçmeniz gereken bütün yolları kat ettiniz gibi geliyor.
evet, yani tabii burada endüstride başlamış olmak sanayide ilk mesleğimin ilk 6 yılında benim için çok önemli bir kazanım oldu. Mesleki anlamda. Farklı özel sektör vizyonu biraz daha farklı olduğu için kamuya geçişimde de bu beni çok rahat bir geçiş yapmamı sağladı ve orada da daha güzel çalışmalarda bulunmama çok destek oldu. Özel sektöre geçtikten sonra bunun farkını çok daha iyi anladık. Çünkü o süreçte şirketin stratejileri gereği teknolojik yatırımları, enerji teknolojik yatırımlar da büyük boyut önem kazanmıştı. Bu teknolojik yatırımlarda yurt dışı, yurt içi pek çok projede Proje yöneticiliği yaptım. Projelerin hazırlanması ve uygulamaya sokulması ve sonrasında projelerin performansının izlenmesi. Amerikan Kalkınma Ajansı'na Akıllı Şebeke Yol Haritası projesinin yöneticiliği ve sunumunu yaptım. Ve şu anda elektrik dağıtımında kullanılmakta olan uzaktan enerji yönetimi, yani sizlerin arızalarının uzaktan görülüp önlem alınabildiği sistemlerin hem projesinin 3 yıl süren bir projeydi. Yurt dışı ekibiyle proje yöneticiliğini yaptım. Sistem devreye alındı. Böyle.
Şimdi İlknur Hanım, bizi izleyen izleyicilerimizin o kadar çok az kişisini ilgilendiriyor gibi bir algı var aslında. Ama bilmemiz gereken şeyler de var. Bunun böyle olmadığını daha önceki görüşmelerimizde ben sizden aldım. Aslında sizin alanınız hemen hemen hepimizin ilgilenmesi gerektiği ya da bilmesi gerektiği bir iş. Şimdi oldukça başarılı bir CV var geriye baktığımızda. Evet, İDH Enerji'ye gelelim. İDH Enerji ne zaman kuruldu? Bu kadar birikim burada toparlandı ve İDH'nın çalışma alanları neler? Çok fazla herhalde alanınızla ilgili başlık var. Her başlığa yetişebiliyor musunuz? Projeler arasında bunlar da var mı?
Evet, tabii şimdi İDH biraz anlamını sormak istiyor musunuz bilmiyorum.
Evet, kesinlikle.
Genelde soruluyor. <laughs> Peki söyleyeyim öncelikle ben dehayım anlamında değil. <laughs> O konuda mütevazılığım vardır. İDEA'dan gelmekte. Ancak çok kullanılan uluslararası şirketlerde de bir isim olduğundan tabii isim hakkı sorunu yaşamamak adına İDH olarak çevirdik. Burada sadece İ harfi bana aittir.
Evet.
DH ise birlikte vizyoner projeler üretebileceğimiz çözüm ortaklarımız, partnerlerimiz, firmalarımız tamamını temsil etmekte. Bu vesileyle de buna açıklık getirmiş olayım. Deha olan ben değilim. Evet, birlikte güzel projeler yapacağımız kişiler. Şirketimizin faaliyet alanı
Ama çok konseptli bir düşünce mantığıyla ortaya koyulmuş.
tamamıyla patent bana aittir. Teşekkürler. Aynı zamanda İDEH de şeyde İngiliz terminolojisinde kararlı, işte saygın anlamını taşıyor. A hariç İDEH kısmı böyle güzel, hoş bir şey oldu. E, tamamen doğalından.
Kesinlikle. Aslında bir bazen doğaçlama da gelişebiliyor değil mi bunlar? Spontane de oluşturulabiliyor.
Mesela kendi Neva Yapım'ın biz de ismi koyduğumuzda hani Türk sanat müziğinde bir beste anlamına geliyordu. Ama sonrasında hep bunu daha da çok zaman geçtikçe farklı anlamlarının da olduğunu öğrendik. Tabii bu keyifli kesinlikle.
Evet, oldukça tamamen böyle şey, içinizdeki düşünceyi yansıtan bir şeye erişiyorsunuz.
Çocuğunuz gibi değil mi?
Evet evet yani <laughs> sanırım yani herhalde yeğenlerim falan da mühendis olacaklar İnşallah birkaç yıl sonra. Umarım onlar da bu isimle devam ederler.
İnşallah. İnşallah İlknur Hanım. Evet, İDHA'nın alanları neler?
Evet. Bizim faaliyet alanımızda öncelikle enerji yatırımlarının bu yenilenebilir enerji ya da işte kullanıcı olarak sanayi ya da ev tipi her tür enerjinin her yerinde varız. Enerjinin alınması sırasındaki daha ilk kullanıcının enerjiyle tanışması aşamasındaki bağlantı ve diğer talepler, projelendirmesi, tasarımından başlayaraktan bu tasarımlara göre o işletmenin daha sürdürülebilir, daha kaliteli bir enerji kullanımı ve maliyetleri daha düşük bir şekilde enerji kullanımı için arka plandaki tasarımları yaparız. Bu tasarımlar sonrasında o işletmeye getireceği yenilikler ve maliyet avantajları ile ilgili fizibiliteler yapar ve sonrasında o işletmenin yatırımının tam olarak hangi kapsamda yapılmasına yönelik çerçeveyi belirleyerek projelendirmekteyiz.
Peki bu işletmelerin belli bir alanlarının olup olmamasının bir önemi var mı sizce? Yani sanayi noktası mı ağırlıklı?
Sanayi ağırlıklı çünkü mesken veya diğer kullanıcılar da elbette abone sayısı olarak çok fazla ülkemizde. Ancak sanayinin %60'ı Türkiye genelinde elektriği %40'ını kullanmakta. Elektriğin %60'ını sadece 60 bin tane sanayicimiz kullanmakta ülkemizde. Bu çok büyük bir oran. Dolayısıyla sanayideki elektriksel ihtiyaçların sanayicinin daha iyi rekabet edebilmesi için onların elektrikle ilgili maliyetlerinin daha çok odaklanılması gereken bir nokta olduğu son derece açık. Tabii elektrik ama baktığınız zaman kavramsal olarak şeydir. Yani herhangi bir üretim türüyle ilgili değildir. Ne zamana kadar? Ta ki onu kullanıcının alanına getirene kadar tesisine.
Doğru, kesinlikle.
Ya bizim için orada gücü önemlidir. İşte kullanılacağı hat ve diğer elektriksel şeylerdir o fabrika bizim için. Ancak günümüzde özellikle dünyada işte imalatçıların rekabete açılması, kendilerine dış pazar araması, Ve maliyetlerinin de bu doğrultuda dış pazarı bulduk ama yani hani maliyet olarak rekabeti sağlayabilmeleri için mutlaka ki üretim maliyetlerini, imalatlarındaki maliyetlerini düşürmeleri gerekiyor. Burada da enerji üretim maliyetlerinde özellikle de günümüz ülkemizdeki enerji piyasası yapısında en fazla oranı kaplayan bir maliyet bileşeni imalatta ham maddeden sonra. Tabii bunun bir şekilde artık sadece
Dönüşümünün sağlanılabilmesi gibi ya da kendi enerjisini kendisinin üretebilmesi gibi hani maliyetle ham maddeyle eşdeğer bir enerji harcanması çok ciddi bir gider kalemi aslında. Hani özellikle işte imalat sektöründe olan insanlara bu konuda alternatif enerji arayışlarının içerisinde olduklarını hani biz sosyal arenalarda biliyoruz ama ne derece doğru orasını bilemiyoruz. Bunun çözümü var mıdır?
Evet, çözümü var. Aslında bir sonraki faaliyet alanımızdan birisi bu, anlatacağım. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Çözümler var. Çözümleri benimsenebilmesi için biraz hani neyin ne getireceğini bilmekte fayda var. Şimdi sanayide dijitalleşme diyoruz. Birçok destekler veriliyor bununla ilgili. Fakat dünya genelinde de bu böyle. Enerjide dijitalleşme henüz yeni başlıyor. Yani son 5 yılın şeyinde. Bugün baktığınızda endüstride her sektörde bankacılıkla başladı zaten dijitalleşme.
Sektörde öyle değil mi İlknur Hanım? Kesinlikle yani.
Dolayısıyla şöyle bir gerçek var. Ölçemediğiniz bir şeyi yönetemezsiniz. Aslında sizin sorunuzun ilk yani felsefik açıdan hani ilke olarak benimsenmesi gereken kısmı bu. Yani ölçmediğimiz bir şeyi yönetemeyiz. Finansımızı ölçüyorsak, yani imalat miktarımızı ölçüyorsak kullandığımız enerjiyi de ölçmeliyiz. Bu ilke benimsenmediği sürece güneş enerjisi ya da diğer yenilenebilir enerji kaynaklarını işletmemize monte etmekle hemen bir enerji verimliliği sağlamış konumuna düşmeyiz.
Evet, çok önemli bir konu aslında.
Çok önemli. Yani şimdi bu toplumda en fazla benimsenmiş olan şey enerji verimliliği diye bahsedildiğinde hemen ya işte yenilenebilir enerji kaynağı kuralım. Tamam, çok güzel. Yenilenebilir kurulduğunda elbette faturanızda çok iyi düşürücü bir etki yaratıyor.
Fakat şöyle de bir durum var. Ülkede bir enerji piyasası mevzuatı var. Bu mevzuata göre kullanıcı olarak siz kurduğunuzda tesisinizi bireysel olarak kullanmadığınızı satmanız gerekiyor. Satıyorsunuz yani şebekeden direkt olarak. O satış miktarınız, eğer siz her ne kadar yenilenebilir kurdunuz, fakat içeride verimli kullanmıyorsanız daha az satacaksınız.
Hı hı.
Yani mahsuplaşma diyoruz biz buna. Perakende şirketiyle mahsuplaşmanız daha az miktarda olacak. Belki bir aylık bir enerji bedeliniz mahsuplaşmayla sıfır maliyet olacakken, bir buçuk aylık olacakken bir aylık bir mahsuplaşma oluyor. İçeride enerjinin verimli kullanılmamasından dolayı.
Hı hı. Bunun bir de böyle bir boyutu var değil mi?
Tek başına, evet, yani şunu da söylemek istiyorum. Yenilenebilir enerji
Hani böyle somut somut gözüken bir şey olmadığı için idrak noktasında bir hani belki biraz sıkıntı yaşayabiliriz.
çok doğru.
Hani alanı bilmeyen insanlar olarak ama mantık yürüttüğümüzde dediğiniz şeyleri oturtabiliyoruz. Özellikle imalat yapan insanların çok şikayetçi olduğu konulardan biri. Peki bu enerjiyi satamadığı takdirde enerjiyi potansiyel olarak bekletme olayı söz konusu mudur İlknur Hanım?
Söz konusu fakat Türkiye'de henüz büyük şehirler dışında yani orta ölçekli bölgelerde gündeme gelmemiş bir konu var: enerji depolama. Şu anda 3 yıldır özellikle Türkiye'de farkındalığı arttı. Hatta ufak ölçekli de olsa Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'ndan küçük bir mevzuat hazırlığı yapıldı. Fakat bugün hani depolanan nasıl satılacak, nasıl bir mekanizma kurulacak çok net olmamakla birlikte aslında bir yenilenebilir kaynak düşünülüyor ise bir işletmede mutlaka bunun bir adım sonrası dahi, yani depolama asıl onu çok daha verimli hale getirecek. Depolama sistemi de mutlaka en azından planlamasında bulunmalı. Hemen yatırım yapılmasa dahi.
Peki biz ülke olarak ne durumdayız bu konuda?
Biraz Ankara'da, İstanbul'da tabii şeyler var. Sadece otoparklarda, yani araç şarj şeklinde hani çok cüzi uygulamalar var. Fakat bununla kalmamalı çünkü Türkiye'de son 4 yılda yenilenebilir enerji yatırımları çok fazla arttı. Yani şu anda en son aldığım şey %40'lara ulaştık. Yenilenebilir enerjide.
İç kaynak kullanımımızda. Bu güzel bir şey. Ve daha büyük güçlü santraller de var bizim burada gördüklerimizden daha yüksek güçte, işte 50 megawattlar düzeyinde. Fakat hangi teknolojinin kullanılacağı depolamada şu anda netleşmedi. Yani daha doğrusu işletmeler hangi üretim tesisinde hangi enerji depolama sistemi olursa bununla ilgili bize çok büyük avantaj sağlar kısmında çok teknik şeye sahip değiller, bilgiye sahip değiller doğal olarak. Ülkede de geneldeki şey bu, eksikliğimiz bu ve çok ciddi bir yatırım.
Evet.
Yani 500 kilowatt, yani bir site diyelim belki zor şeyle eşdeğeri 500 kilowattı 1 milyon dolar.
Çok ciddi rakamlara tekabül ediyor.
Ciddi bir rakam bu nedenle ve çok iyi planlaması yapılması gerekiyor. Yani ne tipler var, kullanılan şeye, kurduğumuz tesise nasıl adapte edebilirizin? Tabii teknolojik tarafı da var bunun. Yani yazılım ya da dijital sistemlerle artık yenilenebilir kurdukça, işte enerji verimlilik sistemini kullanmak istedikçe sizin bunları tamamı farklı farklı yapılar ama koordine edilmesi gereken yapılar.
Yani deha kısmına mı geliyoruz?
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Deha kısmına geliyoruz.
Evet.
Yani özetle şu oluyor.
İDH'da İlknur Hanım'ı artık izleyicilerimiz onu oraya monte ettik.
Evet.
Deha kısmını da İlknur Hanım programımızın başında özellikle onların partnerlerim olarak düşündüğümü ifade ediyorum diye altını çizmişti. Şimdi bu deha sizin partnerleriniz kimler? Programımızın sonuna doğru da yaklaşıyoruz. En can alıcı soruyu sonuna bırakmak istedim. Evet, partnerlerinizle nasıl bir yol haritası yürüyorsunuz?
Tabii faaliyet alanımızdaki bu teknoloji, yani izlemek, uzaktan müdahale etmek ve yönetmek enerjiyi. Bu bahsettiğimiz işte enerji, yenilenebilir enerji ya da imalatta kullanılan enerji, bir sürü veri var. Bunların tamamen harmanlanması, çünkü her biri birbiriyle ilişkili. Enerji kullanımı bir sonuç. Onu etkileyen ise içeride bir fabrikadan bahsediyor isek o fabrikanın üretim süreci. Yani süreçten dolayı enerji kullanımı bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Ya bir sürü bileşeni bir araya koyduğumuzda, yani bir içerideki işletmenin süreçleri aslında enerjinin verimli kullanılacağı şekilde planlanıyor mu? Üretimin tipi de sipariş ya da stok mu çalışıyor işletme, pazara çıkacağı çıkıyor. Bütün bunlar aslında enerjinin içerisinde artık günümüz dünyasında bir bileşen.
Dolayısıyla bunların her birinin birbiriyle ilişkilendirilmesi, alınan ayrı ayrı alınan verilerin ve bunların anlamlandırılarak verilerimizin o işletmeciye, yani elektriksel terimlerle bir şirketin sahibine siz bu kadar kilowatt saat tükettiğiniz diye ifade ettiğimizde bir şey anlamaz. Çünkü nihayetinde finansal bir sonucu görmek ister ve o sonucun işte elektrikte, gazda vesaire nereden kaynaklandığını bilmek ister. Dolayısıyla burada yazılım, akıllı sistemler çok ön plana çıkıyor. Gerek işte sahadan verileri alan sistemler ve o verileri alıp değerlendiren sistemler. Bizim yola çıkış amacımızda zaten belli bir stratejimiz bunun üzerine kurulmuştu. Dünyada yaşanmış deneyimleri de çok iyi şekilde gözlemlediğimiz ve farklı firmalarla işbirliği yaptığımız için. Ve gördük ki tamamının kompakt bir hale getirilmesi lazım. Enerjinin kaliteli yönetilmesi, bunların olmaması halindeki işletmenin kayıpları, bunlar hep görünmez şeylerdir aslında ama bir maliyet etkenidir. Verimli kullanılması aşamasında üretim maliyetleri ya da verimsiz kullanılması aşamasında nasıl etkilenmekte? Tüm bunların bir sistem üzerinde toplanmasını sağlayacak bir yazılıma başladık. Bu yazılımımızda Ar-Ge inovasyon desteği aldık KOSGEB'ten.
Çok hoş.
Evet, şu anda yazılımımızın birinci modülünü test aşamasına geldik. Sahada büyük bir sanayi tesisinde şu anda onların verilerini alıp bizim arkada derin öğrenme dediğimiz yapay zeka ile sadece elektriksel olarak elektriksel dilden bir şeyleri ifade edecek değil, şirket sermayedarlarının, işte çalışanlarının, yöneticilerin anlayacağı daha üst seviyede dile kadar finansal, süreçsel, hatta şirketin hani operasyonel dönüşümünü ne katkı koyacak akıllı bir enerji verimliliği ve akıllı şebeke yönetimi şeklinde bir yazılımımıza yapmaktayız. İlk modülümüz yarın ekiplerimiz geliyor sahada ilk test veri almak için ve devamında 5 modül. Burada bahsettiğimiz tabii tek bir modül her işlevi yerine getirmesi mümkün değil. İşletmelerin çünkü ihtiyacı çok farklı. Az önce bir sorunuz olmuştu, işletmeden işletmeye değişiyor mu diye. Evet, elektriksel altyapı tarafında değişmez güçtür ama yazılım tarafında her işletmenin hedefini, amacını, yapısını, ürettiği şeyi ve onu etkileyen bileşenleri bilmek gerekir ki o müşteriye adapte edilecek, fabrikasına koyduğunda direkt onun beklentilerini karşılayacak raporlamalar, işte enerji yönetimi ya da işte süreç yönetimi yapabilsin.
Bahsettiğiniz bu Kodlama ve bu uygulama gerçekleştiğinde ki birçok mesafeye kat ettiniz diye algılıyorum. Birçok sanayi işinde yapan, çalışan insanlara uygulanılabilecek formatta olduğu algısına kapıldım. Çokça ciddi bir hizmet noktasında olacağınızı düşünüyorum.
Hadi kararlıyız bunda. Şöyle bir şey, gaz da olabilir ilerleyen dönemlerde örneğin. Yani sonuçta orada yazılımın zekasıdır. O bileşenler yazılımda tanımlandığı sürece siz dışarıdan gaz için gaz verisini alın, yazılıma koyun, bir şey değişmiyor. Dolayısıyla bölgemiz için özellikle çok önemli bir ihtiyaç. Hatta organize sanayi bölgeleri. Bu arada şunu önemli vurgulamak istiyorum. Organize sanayi bölgeleri artık son 10 yıldır mini elektrik dağıtım şirketi her biri. Bünyelerindeki sanayicilere elektrik temin etmekle ilgili yükümlülükleri var. EPDK nezdinde de bu anlamda da aslında bir hiyerarşi düşünürsek tepede enerjinin yönetimini, koordinasyonu OSB'lerde ve işletmelerde kendi içlerinde bu şekilde teknolojik dönüşümlerini, akıllı sistem dönüşümlerini yaparak çok daha verimli, rekabetçi bir yapıya evet ulaşacaklardır.
İlknur Hanım, programımızın sonuna geldik. Son olarak vermek istediğiniz veda sözcüklerinizi alabilir miyiz?
Enerjimizin bol olduğu, verimli olduğu ve pozitif olduğu çok güzel bir yaşam diliyorum tüm insanlarımıza. Ve tabii ki şöyle de bir durum var. Bizim burada <clears throat> siz yakıştırdınız yani deha gibi bir kavramı ama partnerlerimizle birlikte burada biz her zaman kapımız genç öğrencilerimize, özellikle bizim gibi mesleğin işte cinsiyet eşitliği fırsatından yararlanması gereken, evet, evet,
Genelde sizin mesleğinizde olan insanların hani egemen bir meslek grubu olarak algılanıyor.
evet. Bir sosyal sorumluluk olarak biz zaten bu süreçlerden geçmiş bir, her şeyden önce bir mühendis olarak genç öğrencilerimizi cinsiyet ayrımı yapmaksızın aslında aday dehalar olarak, yani her zaman kapımız açık. Burada öğrenmek istedikleri, hatta bize katkı koymak istedikleri o kapasitede arkadaşlarımız da var. Her durumda kapımız açık olacak. Bu bizim sosyal sorumluluğumuz.
Çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, Dünya İş Kanalı'nda Başarının Sırrı'nda İlknur Yılmaz program konuğumdu. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına hoşçakalın.